Amerika Birleşik Devletleri'nden artık net bir yanıt bekliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu F-16 uçaklarının satışı için söyledi. Türkiye'nin avantajına gelişmeler olduğunu hatırlattı. Nahçıvan dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. İsveç'in NATO üyeliğinden yeni anayasaya, orta vadeli programdan enflasyona kadar kritik mesajları vardı. İşte o açıklamaları geliyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Nahçıvan dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Türkiye'ye F-16 satışına karşı çıkan Amerikalı Senatör Bob Menendez hakkında rüşvet suçlamasıyla soruşturma başlatılması hatırlatıldı. Erdoğan bu durumun süreci nasıl etkileyeceğini yorumladı.
Bizim F-16'larla ilgili bu konuda en önemli sıkıntılarımızdan biri de ABD'li senatör Bob Menendez'in ülkemiz aleyhine faaliyetleriydi. Menendez'in devreden çıkması bize avantaj sağlıyor ancak F-16 meselesi sadece Menendez'e bağlı bir konu değil. Yönetilmesi gereken alanları Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan yürütecek. Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'nden artık net bir yanıt bekliyoruz. Temenni ediyoruz ki beklediğimiz olumlu neticeyi fazla uzatmadan alırız.
Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin F-16'ların satışının İsveç'in NATO üyeliği şartına bağlanması Türkiye'nin tavrında belirleyici olur mu? Erdoğan verilen sözleri hatırlattı, bir kez daha parlamentoyu işaret etti.
Cumhur İttifakı olarak aramızda tabii ki görüşmelerimizi yapacağız. İsveç'in NATO üyeliğiyle ilgili kararı artık Türkiye Büyük Millet Meclisi verecektir. Bu konuyla ilgili olarak Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la da bazı görüşmeler yaptılar. Temenni ederim ki onlar da verdikleri söze sadık kalırlarsa bizim parlamentomuzda verilen söze sadık kalacaktır. Adımını da buna göre atacaktır.
Erdoğan iç siyasete ilişkin en önemli mesajı ise sivil anayasaya yönelikti.
AK Parti meclis grubumuz parlamentoda grubu olan diğer partilerle görüşmek suretiyle gelin bir sivil anayasayı beraber yapalım davetimizi iletecek. Grup Başkanımız Abdullah Güler Bey'e hemen gereken suretle görüşmeleri yapın dedim. Kabul ederler etmezler ama biz şu anda kapıları çalacağız. Benim milletim çağın şartlarına uygun, sivil, özgürlükçü, dili ve bütünlüğüyle milleti kucaklayan bir anayasayla yönetilmeyi sonuna kadar hak ediyor.
Gündeminde enflasyonla mücadeleye yönelik yapılan çalışmalar da vardı.
Enflasyonun dizginlenmesi ve kalıcı olarak tek haneye inmesi amacıyla açıkladığımız orta vadeli program bu yoldaki kilometre taşlarımızı oluşturuyor. Fiyat istikrarının sağlanması için parasal sıkılaşma ve kredi sıkılaşması tedbirleri ekonomi yönetimimizce hayata geçiriliyor. Üretimi ve yatırımı teşvik ederek enflasyonla mücadelemize güç aktaracağız. Bu süreçte vatandaşımızı enflasyona ezdirmemek için aldığımız tedbirler ve attığımız adımlar devam edecek.
Dinlediniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan üretimi ve yatırımı teşvik ederek enflasyonla mücadelemize güç aktaracağız dedi. Türkiye'de yatırıma ağırlık verilmesinden bahsetti. Aynı gün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de Türkiye'ye 4 milyar dolar finansman sağlandığını açıkladı. Küresel finansman açığını kapatmanın tek yolunun özel sektörün devreye girmesinden geçtiğini söyledi.
100'den fazla üye ülke Mısır'da buluştu. Küresel büyüme konusu masaya yatırıldı. Atılan adımlar ve kalkınma bankalarının üzerine düşenler ele alındı. Şarm El Şeyh kenti Asya Altyapı Yatırım Bankası'nın yıllık toplantısına ev sahipliği yaptı. Zorlu bir dünyada sürdürülebilir büyüme temasıyla gerçekleşen zirveye Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de katıldı. Mevkidaşlarıyla ikili görüşmeler gerçekleştiren Bakan Şimşek, sosyal medya hesabından değerlendirmede bulundu. Üye ülkelere bugüne dek 43 milyar 600 milyon dolar finansman sağlandığını hatırlattı. Türkiye'nin 4 milyar dolarla bu imkandan en fazla yararlanan ikinci ülke olduğunu belirtti. Bakan Şimşek, küresel altyapı yatırımlarına kaynak içinse yeni finansman kanalları bulunması gerektiğini vurguladı.
Küresel ölçekte altyapı yatırımlarının finansman açığının özel sektör devreye girmeden kapanması mümkün görünmüyor. Çok taraflı kalkınma bankalarının bu alana odaklanarak yeni finansal araçlar geliştirmesi ve ülkelerin ihtiyaçlarına cevap verme kapasitelerini arttırması çok önemli.